Ben Ayson Karabak, şu anda Çeltik'teyim. Çeltik Silivri'nin bir mahallesidir. Burada bir sanatçı abimiz var. Gelin birlikte bir gidelim, görüşelim. Görüşlerini, fikirlerini alalım. Evet, Osman abiyi gördük. Osman abi burada dediler ki Osman Aga burada oturuyor dediler. Biz de seni gördük.
Evet. Hmm, tamam.
Ee, dedik bir Osman Aga'yı yakalayalım.
Yakaladınız ya.
Efendim, ee, Osman Aga kimdir? Yani bizim aklımızda kalan şu. Safiye, değil mi?
Safiye.
Karolyası dar geliyor.
Dar gel. <laughs> Evet.
<laughs> Şu dar karolyayı bir açar mısın sizin ağzınızdan dinleyelim.
Karyolanın civatalarını sökelim ya.
Tamam, sökelim.
<laughs> Efendim şimdi uzun hikaye ama kısa bir nitelikte.
Evet.
Ben Bulgaristan doğumlu, bin dokuz yüz elli üç, e, Aşağı Rava köyü, e, Silistre bölgesi Tuna boyundanım. E, efendim söyleyeyim, e, çocukluğumda e, komünizm zamanı doğmuşuk ve Türklük aşkıyla, vatan hasretiyle büyü, büyü, büyümüşük ve bu şekilde böyle.
Aşkıyla, evet. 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 Şunu he, böyle dursun elinde, evet. Ha, elinde dursun, evet.
Yani, ve şimdi efendime söyleyeyim, e, tabii ki bu hasret hiç bitmiyor. Anca buraya gelince bir daha şey yapıyor ama tabii ki e, büyüyoruz ve Türk halk müziği, e, sanat müziği ve korolarında benim sesimin iyi olduğunu öğretmenler şey yapıyorlar. Ve Şumlu Radyosu'nda birkaç tane türkü, ilk türkümü Tutrakan'ın yolları bayıra uzar, kaynakların aksuları Tuna'ya akar diye bir türküm var. Ondan sonra ve diğerleri ve oradan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türkiye'ye göç ettik. Ondan önce de Vidin e, şehrinde efendime söyleyeyim e, dört yıl okudum. Tarım, mahrum bölgede tarım, tarım sulama teknikeri olarak şey yaptım. Orada da okurken bir Jasmine diye bir Romanya kökenli bir kızla tanıştım.
Ve orada şimdi kavuşamamanın türküler nereden doğar? Efendime söyleyeyim, dağları, taşları, değil mi?
Evet, aşklar.
Hani aşamasa bile aşacağım diye şey yapar. Ondan dolayı ben de bu kıza e, bir gün dedi ki bana, evleneceğiz mi? Dedim valla benim kabul etmezler senin için. Ben Müslümanım, sen Romanyalı, Bulgar kökenlisin. Ya dedi o zaman dedi babamla tanıştırayım seni dedi. Bir bağ evine gittik. Son görüşmemiz olacak. O arada tam işte Mayıs ayının sonu zaten, Haziran'ın şey, okullar bitiyor. Tabii ki gittik. Böyle bir bağ evi var. Ondan sonra babasını bekledi o. O arada biz çıktık, dedik erikler şey yapmış. Orada kırık karayolalar var, dağınık böyle şeyler. Onları diktik ağacın gövdesine ve bindik orada erik e, yiyoruz falan filan. Babaannesi de orada. O arada ben yukarıdan bir baktım. Kır atla birisi geliyor. Böyle bir tedirgin oldum, ne oluyor diye. Ondan sonra çaktı oraya kaza atı. Bu tarafa gelirken babam geliyor deyince ben ona sarıldım falan, lup diye düştük.
He.
İşte o karyolalar zaten dağınıktı biraz. O karyolada ikimiz karyolanın üstüne düştük. Ondan sonra babası geldi falan filan.
Sizde.
Tanıştık ettik ve ayrıldık ondan sonra. Ben e, o ana kadar da beş altının üzerinde on on beş tane türkü yazmıştım. Ee, ve orada bu türkü de meşhur oldu zaten. Ve yetmiş sekiz yıl eve geldim. Ablam da evlenmişti. Ona söyledim, sazımı aldım. Beğendim ama dedi, bu dedi Jasmine hiç uymamış buraya dedi.
He.
Sen benim adımı koy oraya dedi. Ondan sonra ablam da Safiye. Şimdi sağdır, buradadır. Ee, onun adını koyduk. İşte Türkiye'ye geldim. Türkiye'de T R T'ye, e, Yurttan Sesler Korosu'na, e, üniversiteye giderken onu şey yaptık. Yücel Paşmakçı hocamıza götürdüm bunları. Ve üniversiteyi bitirirken orada beş altı yıl e, Yurttan Sesler Korosu'na gidip geldim yani dışarıdan. Ve bu şekilde Safiye'nin karayolası, karayolası bu şekilde oldu, meşhur oldu.
Safiye'nin karısı meşhur oldu. Bir dakika.
Şiir olarak söyleyelim.
Ha, bir e, sizin dilinizden onu bir dinleyelim. Bir de böyle küçükten böyle bir nakarat olsun.
Şimdi efendime söyleyeyim, şimdi babası gelirken onun e, kıratla geldiği için birinci kuplesi: çıktım Rumeli'nin düzüne, aldım Safiye'yi dizime, Safiyem kınalar yakmış on parmağı eline.
Süper.
Ağır gelir Osman Agam ağır gelir, Safiyem'e karyola dar gelir.
Gel gel. Çok güzel. Onu bir de böyle sesinizle.
Çıksam avrum elin düzüne, alsam Safiye'yi dizime. Safiyem kınalar yakmış, on parmağı eline. Ar gelir Osman Agam ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Böyle.
Süper.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.